Bütün dünya kıvranırken enerjiyle alakalı, doğalgazla alakalı Türkiye en rahat eden ülkelerden birisi oldu. Özellikle bu Rusya-Ukrayna krizinden dolayı. Şimdi hiçbir şey çıkmazken doğalgaz çıkmaya başladı. Karadeniz'de, Akdeniz'de aramaya başladık. Kendi denizlerimizi korumaya başladık. Orada Mavi Vatan diye artık bir kavram ürettik ve orada bizim hakimiyet alanımız altındadır ve buranın zenginliklerinden de biz faydalanırız.
Evet.
Sizin faydalandığınız gibi dedik. Başka bir şey de demedik. Yani siz kendi denizlerinizden faydalanıyorsunuz, biz de kendi denizlerimizden faydalanırız. Sen biraz Türkiye fazla oluyor demeye başladılar. Türkiye fazla olacak zaten.
Hem de olsun.
Yani Türkiye'nin fazla olduğu kendi haklarını kullanma anlamında. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesi lazım. Savunma sanayi biliyorsunuz aynı şekilde. Biz helikopter alırdık. Ben bunu veririm ama Güneydoğu'da PKK ile mücadelede kullanamazsın. Yok bilmem uçağı veririm ama Yunanistan'a karşı kullanamazsın.
Kullanamaz.
Kıbrıs'ta bir şey olursa kullanamazsın. Başka yere karşı asla zaten kullanamazsın. İçeride terörle mücadelede gene kullanamazsın. Tüm silahlarla ilgili bu böyleydi. Ben burada kullanamayacaksam, yani bana bir tehdit olduğu zaman kullanıyorum zaten. Yoksa durup dururken kullanmıyorum. O zaman ben silahı niye milletimin vergisini silaha yapayım? O zaman hadi bakalım, bağımsızlığın yolu buradan geçiyor. Recep Tayyip Erdoğan da tuttu. Bununla alakalı çok güçlü bir irade koydu. İşte %15-20'lerden şimdi %80'e geldik. Yani her türlü kendi, hani sadece İHA SİHA da değil artık. Onun çok ötesine geçtik artık. Bize vermedikleri her şeyi üretmeye başladık. Değil mi? Yani Kızıl Elması'na kadar üretmeye başladık. Şimdi Milli Muharebe Uçağı çıkacak. İnsanlı ve insansız savaş uçağına kadar geldik. Kendi helikopterimizi ürettik. Şimdi onları ihraç etmeye başladık. İşte şimdi uçak gemisini, yani hayal bile değildi bunlar. Kendi gemimizi ürettik. Şimdi daha büyüğünü üretmeye karar verdik. Bunlar rahatsız ediyor. Dışarıdakilerini rahatsız ediyor, içeridekilerini niye rahatsız eder? O çok ilginç. Yani milletin çıkarları, memleketin çıkarları doğrultusunda çalışan bir zihniyet değil. Onları ayakta tutan, o masaya oturtan başkaları olduğu için başkalarının çıkarlarını düşünerek itiraz ediyorlar veya savunuyorlar.
Bu tüm alanlarda böyle oldu işte. Sağlıkta düşünün, bir pandemi geçirdik. Bütün dünya bir maskeyi bulamazken biz hastanelerimizde hiçbir sıkıntı yaşamadık.
İhraç et.
Hatta bütün ülkelere, ülkelerin çoğuna, Birleşmiş Milletler dahil birçok uluslararası kuruluşlara maske dahil birçok şeyi verdik. Yani her alanda Türkiye hareket etmeye başladı. Ciddi, hani birinci lige oynamaya başladı tabiri caizse. Bu da rahatsız ediyor birilerini. Ya senin orada olmaman lazım Türkiye olarak. Yani senin yerin ikinci, üçüncü lig olması lazım ve benim söylediğimi yapman lazım sana. Yani benim çıkarlarım neyse dış politika anlamında bu bölgede benim çıkarlarımın doğrultusunda hareket edebilirsiniz ancak. Bunu söyleyen de başta Batı. Ne yazık ki. Hem NATO'da birlikteyiz ama aynı zamanda Türkiye aleyhine ne varsa arkasına baktığınızda da bu ülkeler var. PKK'nın arkasında da bunları görüyorsunuz. FETÖ'nün arkasında da bunları görüyorsunuz. DHKPC'nin arkasında da bunları görüyorsunuz. Adı ne olursa olsun. DAEŞ'in arkasında da hatta bunları görüyorsunuz. Biraz daha altına indiğinizde. Çok ilginç bir yapı var. Şimdi bir taraftan birlikte hareket ederken NATO'da, diğer taraftan da bununla ilgili mücadele ediyoruz. İşte onun için de ilk defa sesimizi yükselttik. İşte bu İsveç ve Finlandiya olayını hatırlarsanız değil mi? NATO'ya gireceksen devletin terörle alakası olmaz dedik. Bu defa ya ne oluyor? Siz biraz çok mu ileri gittiniz acaba demeye başladılar. Biz evet ileri gideceğiz. Yani birileri sevse de sevmese de, birilerinin hoşuna gitse de gitmese de kendi milletimizin, kendi ülkemizin, kendi vatandaşımızın çıkarları için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Bunun için de hiç kimseden izin almaya ihtiyacımız yok. Hiç kimseden de böyle bir olur almaya da, hatta görüş sormaya da ihtiyacımız yok bizim. Ve böyle de davranmıyoruz. Cumhurbaşkanımız da böyle davranmıyor. Yani tüm alanlarda da Türkiye ilerlemesini sağlayacak işte. Bakıyor artık oralarda bir şey yapamazsa ekonomik anlamda yapmaya başlıyor. Bunun üstesinden geleceğiz. Yani bunun üstesinden hep birlikte geleceğiz. Yani onun için işte şimdi ekonomiyi büyütmemiz gerekiyor ki artık burada yaptıkları müdahalelerin de önüne geçelim. Aynen diğer alanlarda olduğu gibi. Şimdi sıra ona geldi. Bunu da beraber başaracağız inşallah. Bizim Cumhurbaşkanımıza tekrar durmak yok, yola devam dememiz lazım.
İnşallah. Yola devam. Vallahi adam gibi adamsınız.
Değil mi?
Adam gibi adamsınız. Adam gibi adamsınız. Ne olursa olsun.
Allah razı olsun. Ve meclis içinde yani aynı şekilde mecliste de güçlü bir meclis desteğiyle birlikte 14 Mayıs'ı bayrama dönüştürmemiz lazım.